Bugün Fenerbahçe Ferençvaroş oynayacak. Ee, inşallah Fenerbahçe kazanır. Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyoruz. Temsilcimizin kazanmasını istiyoruz. Fenerbahçe'ye başarılar dilerim. YouTube kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Maçta başladı. Hemen maça geçelim.
Yusuf yerinde müdahale Skriniar. Ondan Oğuz. Şimdi Talisca. Anderson Talisca.
Haydi at terse.
Asensio. Talisca'dan Alvarez.
At terse, at terse, at terse.
Yiğit Efe. Alvarez. Yiğit Efe. Skriniar. Semedo. Anderson Talisca pas geçmedi. Bamidele Yusuf top onda kaldı. Yusuf yaptı ortayı. Son anda Yiğit Efe. Çok önemli müdahale.
Güzel, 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 güzel. Gençler oynasın abi ya.
Yiğit Efe Demir. Oğuz savunma arkasına.
Haydi lan.
Semedo'ya. Semedo süratli. Semedo son anda müdahale, korner.
Korner, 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 korner.
Sağ kanattan etkili geldik. Köşe vuruşu kazanıyoruz. Ramaker son anda müdahale yaptı. Belçikalı. dokuzuncu dakikadan çıktık. onuncu dakikaya girdik.
Bas.
Gabor Szalai.
Bas, bas. Ya bizim Türk takımları niye bu kadar korkak oynuyor ya?
Top çeviriyor savunmada. Ferencvaros'lu oyuncular.
Galatasaray yenildi.
Ramaker.
Hep hatalar yüzünden Galatasaray yenildi.
Bamidele Yusuf.
Kimse kadro mağdur demesin abi.
Top dışarıda ve taç bizim.
Kadro mağdur demesin. Çıkan o ilk on bir güzel bir ilk on birdi.
Oğuz'un baskısı. Top bize geçiyor.
Yani eksiklikler var mıydı? Vardı. Ama sen de o takımı yeneceksin abi. Yeneceksin. Çıkıp yeneceksin.
Skriniar. Yiğit Efe, Archie Brown.
Fenerbahçe bu takımı yenemezse var ya, daha bir şey demiyorum.
Skriniar.
Fenerbahçe Galatasaray yenmesi lazım abi.
Şimdi Semedo.
Böyle takımları yenmemiz lazım.
Oğuz koşuyu göstermişti. Onu tercih etmedi Semedo. Asensio. Marco Asensio. Yerden pas denemesi.
Bak görüyor musun? Yine pas hatası.
Keita sezdi, araya girdi. Keita. Talisca'nın baskısı. Topu kazandı Talisca. Ama Burhos düdüğünü çalıyor. Karar faul. Aslındayız. Alvarez. Edson Alvarez.
Çok ağır top oynuyoruz ya. Çok ağır abi. Topu çeviremiyoruz bir türlü ya.
Ondan Kerem. Archie Brown. Talisca'dan Kerem'e iyi pas.
Hah böyle işte ya.
Kerem En-Nesyri.
Böyle ha.
Yusuf En-Nesyri şık bıraktı Kerem'e.
Sat sağ sen ha.
Kerem'in pası. Semedo. Semedo'dan Şimdi Oğuz. Oğuz çevirdi uzak noktaya.
Kim var kimse.
Talisca topla buluşamadı. Savunmanın müdahalesi, hatamız devam etme eğiliminde ama son anda müdahale geliyor.
Geliyor adamlar. Geliyor, geliyor.
Cisse'den pas Varga. Yiğit Efe mükemmel sezdi.
Güzel, güzel. Güzel.
Harika müdahale Yiğit Efe Demir.
Güzel Yiğit Efe, güzel.
Asensio ama hakemin düdüğü var.
Haydi, haydi, haydi oğlum, haydi oğlum. Ne oldu yine ya?
Şimdi Alvarez çıkamadı, Ferençvaroş. Kerem, Kerem gidiyor.
Ya atsana zamanında ya.
Kerem savunmadan döndü şutu.
Ne oldu ya? Zamanda atsa var adamı geliyordu ya.
Sol kanatta Kadu.
Ay siktir ya, ne oluyorsun? Allah.
Ayak koydu. Müdahale yaptı Alvarez. Kazandırdı topu Talisca'ya. Talisca'dan Oğuz'a.
Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum.
Hızlı çıkmak istiyoruz. Oğuz Aydın. Oğuz. Bekledi Oğuz. Pası Talisca'ya.
Ver sola.
Talisca. Ondan Archie Brown. Şimdi en solda Asensio. Asensio ceza sahasına. Archie Brown yan fileler.
Keşke çevirseydi ya.
Marco Asensio.
Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum.
Semedo.
Haydi, haydi.
Oğuz'dan Asensio. Asensio attı çalımı, Asensio kaleye baktı.
Güzel, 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 güzel.
Asensio Dibus çıkardı.
Hadi be, hadi be, hadi be.
Kaleyi görmesi yetiyor Asensio. Soluna uzandı, gole izin vermedi Dibus. Şimdi Yusuf, Bamidele Yusuf, Bamidele Yusuf direkten aman son anda Şikrinyar korner.
Adamlar geldi. Adamlar geldi. Çıkar. Allah'tan direkten döndü. Allah'tan direkten döndü ha.
Vay anasını be.
Bamidele Yusuf
Ay ya.
Adamlar geldi.
zorluyor.
Harbi bir şey gitmiş lan bu.
İkinci kez direğe takıldı Bamidele Yusuf. İlk yarıyı bitiriyor sevgili futbol severler.
Orada harbiden bak bir şey vardı ha. Alvarez'in
Aa, ilk yarı bitmiş.
Oynanmamış kabul edilen süre yok diyor.
ilk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz.
İlk kırk beş
Fenerbahçe
Yani.
dakikadan gol sesi çıkmadı.
zaman zaman git atakları çıktı ama Ferençvaroş bence ilk yarı daha iyiydi.
İki kez direğe takıldı Ferencvaros takımı, onu belirtelim.
İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
Talisca, Semedo, pres var ve presleri sonuç verdi.
Aha. Ya abi ne yapıyorsun be?
Yusuf, Bamidele Yusuf. Yusuf'un ortası, ceza sahamızdalar. Karar out.
Saçma sapan pas hatası yaptın ya.
Ön alan baskısı sonuç verdi. Ferençvaroş takımında Semedo. Oğuz top kaybı, çıkamadık. Kaniçovski, İbrahim Cisse,
<clears throat>
Salai, savunmamızın arkasına Ederson. Çıktı, topu aldı.
Ver sola, ver sola, ver sola.
Ben sana söyleyeyim mi? Bu kaleci boş.
Ederson.
Ben sana söyleyeyim. Ne dersen de. Müstereye kurban olayım ya.
Asensio kendisini gösterdi.
Şey.
O kısa oynadı.
Ah Lemina.
Skriniar'la oynadı. Milan Skriniar.
Sen gittin Galatasaray kurudu kurudu.
Talisca. Anderson Talisca. Pası Asensio.
Şimdi Uğurcan'lıkta bir şey yok ki. Uğurcan'ı diyorsun da Uğurcan'lıkta bir şey yok ki abi.
Archie Brown.
Uğurcan ne yaptı? Şimdi Uğurcan'ın hatası var mı?
Yiğit Efe.
Yok. Tam top sektiriyor eyvallah da Uğurcan ne yaptı? Ha Muslera ayrıydı o ayrı ama kurudu dedin de yani Mus Uğurcan'lık bir şey yok ki abi.
Asensio. Asensio yerden En-Nesyri düşüncesi olmadı. Ramakers, Keita, Ramakers.
Dün Uğurcan'lık bir şey var mıydı geçen maçta?
Baskı kurduk ön alanda. Topu uzaklaştırıldı.
Salı günkü maçta bir şey var mıydı?
İlk oyuncuyla baskı yapmıştık.
Uğurcan'lık bir şey var mıydı? Yoktu.
Alvarez. Son müdahale Matekis'ten.
Kendimiz yenemedik abi.
Matekis'in.
Ben kimseye kızmıyorum. Yenemedik abi. Sen Julya'yı biz yenemedik. Adamlar yendi. Hakem hatası şudur budur.
Yiğit Efe.
Ben hakeme sığınmam abi.
Skriniar.
Yenemedik.
Skriniar havalandırdı topu Oğuz'a doğru.
Sen Liverpool'u, Ajax'ı, Bodo Glimt'i yeniyorsun.
Oğuz, Szalai onun hemen arkasında. Szalai, Kadu, şimdi Talisca.
Geliyorsun abi takılıyorsun.
Anderson Talisca.
Takıldığımız iki maçta da Osimhen yok.
Oğuz, Semedo, Talisca. Oğuz'dan tek top Semedo'ya.
Ya kadro eksikliği var.
Top kaybı Semedo.
Ya bir şey var ya futbolcular maç seçiyor.
Kadu topu yeniden kazanıyoruz Semedo.
Okan Hoca demişti bir ara.
Şimdi Talisca.
Oyuncular maç seçiyor.
Talisca, Kerem, Kerem Aktürkoğlu, Talisca düşüncesi.
Sakatlıklar zaten canımı sıkıyor. Yani sakatlıklarlı bir durum ne yani?
Keita araya girdi.
Bu sakatlık neden kaynaklanıyor? Bir araştırılsın abi, incelensin.
Yapılan hareket faul.
Niye? Ha Fener maçına, kritik maça çıkacağız pazartesi günü. Sakatlıklar olursa sıkıntı yani.
Temsilcimiz de Ederson. Szalai kafayı vurdu. Kontrolü sağladı Asensio. Asensio attı çalımı. Asensio. Archie Brown'un gerisine son anda dokundu. Talisca'ya topu kazandırdı Brown. Şimdi Oğuz. Oğuz Aydın içeride. Oğuz çekti sonuna. Bıraktı Talisca'ya topu. Talisca, Kerem. Kerem dışarıya.
Ya abi bunlar nasıl şut atıyor ya?
Son bir müdahale var, korner.
Bunlar nasıl bir şut atıyor ya?
Fenerbahçe taraftarı devrede Kadıköy'de. Asensio geldi, köşe vuruşunu kullandı. Kafa En-Nesyri'den dışarıya.
Ya bu En-Nesyri ne yapıyor ya?
Bomboş kaldı ama.
<laughs> Ya ne yapıyorsun abi, gözünü seveyim ya.
Kaleyi bulamadı En-Nesyri.
Ya En-Nesyri ne yapıyorsun? Önün bomboş.
Güzel bir fırsattı Yusuf En-Nesyri.
Nasıl bir kafa vuruşu?
Asensio etkili orta, En-Nesyri bomboş alan.
Abi nasıl bir kafa vuruşu ya? Önün bomboş ya.
Ah Osimhen olacak o iş.
Yapamadı golü.
Ah bu sene Osimhen abi.
Baksana.
Ha? Osimhen değil mi pozisyonda? Ha? Ha? Ya Icardi ya.
Icardi bile olsa atardı be. Icardi bu pozisyonu atardı be.
Levent, John Duran
Vallahi atardı.
Icardi var kafayla rahat atardı bu topu.
hazırlanan isimler.
Lan nasıl atamadın sen bunu ya?
Temsilcimizde
Abi ben zaten En-Nesyri'yi sevmiyorum ya. Vallahi sevmiyorum. Top forvet değil ya bu. John Duran'ı soksana abi, sen ne işin var?
Tedesco'dan hamleler gelecek.
Kapatın önünü.
Bir el beklentisi oyuncularımızda. Top bizde. Yiğit Efe söktü aldı topu Yiğit Efe. Pasını da verdi En-Nesyri'ye.
En-Nesyri.
En-Nesyri.
Ya abi yemin olsun var ya.
En-Nesyri sarı.
Şu En-Nesyri var ya top süremiyor ya.
Sarı alıyor En-Nesyri.
Lan geçersin ya, birebirsin ya.
Değişiklikler olacak.
Jhon Duran'ı sok abi, sok sok.
En-Nesyri çıkıyor.
Ya abi sok Jhon Duran'ı.
John Duran
Bu futbolcu hoşuma gitti ya vallahi.
yaptı ortayı Kanichowski kafa.
Ben sana ne dedim?
yedi. Ben ne dedim abi? Fenerbahçe için tehlike çanları çalıyor dedim.
Zaman Vargas.
Dedim.
En iyi yaptıkları şey orta kafa.
Dedim. Adamlar geliyor abi, geliyor. Geliyor adamlar. Ya ev sahibi siz misiniz? Deplasmanda mısınız?
Skriniar'ın itirazı var.
Ne yaptığınız belli değil yani. Aynı hataya Galatasaray'da düştü.
Dün buna dikkat çekmişti Tedesco ve bu sezon Avrupa Ligi'ndeki dördüncü kafa golleri var.
Bir şey diyemiyorum abi. Uzun bir süre var da Fenerbahçe'den hiç şöyle bir etkili oyun göremedik.
Yiğit Efe,
Ya o şey Nesri nasıl kaçırdı kafa golünü ya?
Ederson,
Ya abi önün bomboş ya. Gidiyorsun avuta atıyorsun ya.
<coughs> Aynı bizim Icardi gibi. <laughs>
Alvarez'i düşündü Ederson, Edson Alvarez, topla buluştu Alvarez.
Şimdi Icardi ile En-Nesyri'yi kıyaslamayalım yani. Şimdi En-Nesyri ile Icardi'yi kıyaslamak biraz Icardi'ye ayıp olur. Tam Icardi formunda değil ama o top Icardi'ye gelse Icardi onu atardı.
Oğuz, Semedo, Semedo, kendisi devam etti Semedo.
Tamam mı? Tamam.
Görüyoruz.
Dur lan.
Skriniar, Talisca, iyi pas, Jhon
Çok kötü bir durum ya.
Hadi dur önemli.
Duran, Oğuz, en solda Levent.
Ver sola.
Levent Mercan, Levent yaptı ortayı Levent, Nene çevirdi, Talisca
Ma maalesef o top öldü ya. Öldü.
Gol be!
gol!
Güzel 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 güzel.
Anderson Talisca!
Helal olsun. Helal olsun.
Sakin diyor, ben buradayım diyor.
Güzel çevirdi ama ha. Adam güzel çevirdi orada. Topu güzel çevirdi.
Anderson Talisca ile cevap veriyoruz.
Kim açtı o ortaya? Levent Mercan mı açtı?
Samba! Dele Yusuf, Ederson,
Aman dikkat edin. Bak ben dedim bir sıfırdan sonra ama golü erken bulması iyi oldu Fenerbahçe'nin.
Semedo.
Golü erken bulması Fenerbahçe'nin yararına.
Ligde golleri vardı Talisca'nın.
Tabii ki e, skoru bir bire getirdikten sonra hatalar yapmazsa.
altı gol atmıştı bu sezon Süper Lig'de. Avrupa Ligi'nde ilk kez gol sevinci yaşadı. Yerde kaldı Dorgeles Nene.
Oo, oo.
Yüzünü tutuyor Nene. Kartıyla gidiyor ve Burhos.
Kart ver ya. Kart ver ya. Kart ver.
O'Dowda.
O kadar iyi bir performans sergiledi ki bugün.
Harbiden bak çocuk iyiydi ha.
Ya.
Yiğit Efe,
Maşallah vardı ha.
Oynatın abi çocukları yani.
İyiydi.
Oynat.
Ben Arda mesela kırmızı kart yedikten sonra kızmadım.
Yazık. He.
Arda Ünyay'a kızmadım abi.
Niye
Nazar değdi.
Genç adam oynasın abi.
kızacağım ben? Oynasın abi.
Okan Hoca'yı tebrik ederim.
Çok iyi oyun.
Maçtan kırmızı kart yedikten sonra çocuğa moral verdi abi.
Yerden havadan önemli müdahaleler yaptı.
Öyle oyna, oynat abi oynat.
Hı.
Korkma. Kimse sana bir şey demez. Oynat.
Sanki Fenerbahçe formasıyla
Kutucu oynatma da ne yaparsan yap değil mi?
Abi oynasın ya.
ilk kez on birde
Gençler oynasın abi. Genç.
Kutucu, kutucu diyorum kutucu.
sahaya çıkmamış gibiydi.
Belki bakmışsın bir futbolcu kazanmışsın.
Yiğit Efe Demir.
Ha bak bu çocuk kazandı. Fener'de mesela Yusuf Alçiçek vardı.
Hmm.
Al Nassr'a gitti. Bak o çocuk da çok iyiydi. O normalde Galatasaray altyapısında oynuyordu.
Devam edemeyecek Yiğit Efe.
Fenerbahçe'ye geçti.
Mert hazırlandı. Semedo orta sahada.
Ya abi yapmayın diyorum ya.
Alvarez savunmanın merkezinde.
Çok top kaybediyorsunuz ha.
Joseph. Joseph, yeni Joseph.
Bak bir kesecekler bak.
Mert'in çabası. Naby Keita'dan pas. Kanichowski. Orta ceza sahamıza Varga. Topun indiği yerde Levent. Levent uzun oynuyor. Duran'dan önce müdahale. Gabor Szalai.
Rahat rahat yenmemiz lazım ya.
doksan artı bir.
Vallahi rahat rahat yenmemiz lazım.
Ederson. Duran'a doğru. Jhon Duran kontrol. Jhon Duran pas denemesi. Savunmada Gabor Szalai. Duran'la Ramakers arasında itişme. Jhon Duran. Kırmızı kart. Kırmızı kart.
Kim kırmızı kart yedi?
Dondurma.
Ya abi yapılacak hareket mi ya?
Oyuna sonradan girmişti.
Çok labe, labe hareketleri var ha. Baksana. Bak bak.
Ramakers o da sarı kart görüyor.
Bak. Umursamaz hareketleri var.
Szalai kapattı önünü. Şimdi top dışarıda. Deburhos bekleyin diyor. Deburhos bekleyin diyor. Yoğun itirazımız var.
Devam.
Evet.
Kaptanları çağırıyor. İşte pozisyon. İşte pozisyon.
Ama harbiden dur bir dakika. Bir dakika dur bir dakika dur.
Yok abi. Yok abi bir şey.
Bir şey yok dedi Deburhos.
Vuruyor ayağına.
Abi yok
Oyun devam
Vuruyor
bir şey
ediyor.
ayağına.
ya. Yok bir şey ya.
Bak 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 bak.
Ya yok bir şey ya.
Baksana vuruyor adam ayağına bir şey ya.
Yok abi yok. Devam.
Vuruyor ya.
Abi devam. Ben biliyorum abi devam.
Ama vurdu ha.
Yok.
Mert
Harbiden vurdu bak.
Ya abi ne var onda da ya.
Yüzüne doğru vuruyor.
çağırdı.
Olsun adam pozisyonunu bozuyor. Adam şut atacak ama.
Bir taç atışı gelebilir.
Tamam.
Şut pozisyonunu bozuyorsun adamın. Öyle bir şey mi var?
Verse hakem verirdi.
Ya bak. Avrupa'da zaten bazı hakemleri ben anlamıyorum abi.
Archie Brown
Galatasaray maçında da Uğurcan'ın ayağına bastı, gol atan
yaklaştı yanına Archie
Tamam o onda
oyuncu vermedi.
oyundan
haklısın.
Ya abi.
Deburhos Oyuncuları çağırıyor.
Hı. Göster.
Kart çıktı. Talisca. Sarı kart.
Ne çok sinirli ya.
Taç atışı kullanılacak.
Niye öyle? Hı?
Bir süredir oyun oynanmıyor. Archie Brown. Uzun bir taç atışı. Bir oyuncumuz yerde. Ceza sahasında Skriniar yerde.
Ve yüzde yüz.
Nene.
<laughs>
Nene. Çevirdi. Talisca. Sekti top. Oyun duruyor. Skriniar'ın itirazı var. Topu Ferencvaros'a verdi De Burgos. Skriniar ayağını gösteriyor maçın hakemine.
Bak hele, bak hele. Bu da çok ağlıyor ha. Ben sana söyleyeyim bak.
İşte pozisyon.
Ya bir şey yok Apo. Allah için var mı? Böyle futbolcu olmaz olsun ya bak. Allah için var mı?
Son anlar büyük gerilim, büyük heyecan.
Söyle bana. Ben olsam vallahi kırmızı gösteririm.
Maçın hakemi De Burgos topu istedi.
Sağlık olsun abi, yapacak bir şey yok.
Son düdüğü çaldı. Fenerbahçe bir, Ferencvaros bir.
Ya abi gülüş durumdayız ya. Böyle takımları yenmemiz lazım ya.
Maçın sonucu.
İnşallah Samsunspor e, Breidablik'i yener.
Bir puanla ayrılıyoruz sahadan.
En azından yüzümüz orada güler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sevgili futbol severler.
Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.